Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, taş boyama etabından sonra resim yarışması geliyor. Ve resim yarışmasında bir miniş boyayacaksınız. Bu miniş arkadaşlar, hemen göstereyim. Edi buraya gel. Geldim. Evet arkadaşlar, Edi'yi çizeceksiniz. Hemen pozlarını göstereyim. Arkadaşlar videoyu durdurup e, çizebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni çizin. Ve arkadaşlar ödülleri hemen söylüyorum. Arkadaşlar ödüller kazanana iki abone, bir like, iki yorum, hatta iki like, iki yorum, iki abone. Tabi çizerseniz. Ve son tarih yirmi Ağustos arkadaşlar. yirmi Ağustos'ta saat ikindi ezan okunduktan sonra açıklayacağım. Evet, yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak arkadaşlar. Ve yorumlara like attım, abone oldum yazarsanız, abone olmanıza çok gerek yok ama abone oldum yazarsanız spam yiyebiliyoruz. O yüzden abone ve like'ın e, ortasına yıldız işareti koyun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi ödüller iki abone, iki abone, iki like ve iki yorum. Çizeceğiniz miniş Edi. Evet, beni çizin. Son tarih yirmi Ağustos. Bol şanslar. Bol şans.